Banyoyu yaptırmıyorsun.
Yok Aydın, değil, çok yorgun. De bak elektrikçi gelmedi.
Anne sen ne yoruldun? Neye yoruldun?
<laughs> Aydın aşk olsun.
Ha doğru. Yani o yıkamalar da sana. Doğru.
Hep ayakta, hep ayakta.
E zaten ayaktasın. Sen benim gibi, ben çekmişiz birbirimize, oturamıyoruz.
Bak senin yaşın.
Sahne günüyle bu bir tane usta hani gel. Kıyım. Şey açmalarım vardı, alayım bir kız sana da bırakayım. Ben gideyim kahvaltımı ederim evde, var her şeyim.
Burada et.
Niye burada edeyim?
Olsun.
Aa, yok yok anne, gidiyorum alıp sana da bırakayım. Biraz reçel alayım senden, yeter. Ah. Aa, çek. Çekmedim. Çekseydim böyle yapardım bak. Kaça kadar uyumadın?
Sabah 5'e kadar.
Niye?
Kaçtı bu.
Ama seni bildim bileli uykum kaçar yani. Bildim bileli.
Arada
Ay çok mu güzelsin yoksa? Çok mu güzelsin yoksa? Yine Nalan Hanım geldi. Bakar mısınız? Acı biber reçeli, pancar reçeli, havuç reçeli. Hepsini getirmiş canım ya. Anneme de bir sürprizler getirmiş ayrıca. Çikolata da yapmaya başlamış arkadaşım. Catering işi vardı, ona da geri dönüyormuş. Pancar reçelini merak ediyorum. Anne bir bırak, saat 9.30 ya.
şunu değiştirelim.
Ama içinde çamaşır suyu var.
Ya çok pis Aydın. Yine koyarım.
Tamam bırak ben yapayım, bırak.
Ha, hadi yap.
Tamam yaparım. Nereye, içeriği bir aldın mı?
Aldım.
Ha.
Aldım anne. Bir de temizden alalım. Orası
Hiç görmek istemiyorum ben artık, biliyor musun? Villadayı gördüğümde midem
doğru. Çok haklı. Ben değiştiririm.
Hep hayır yani, ben değiştiririm de. Ne? Şimdi biz otel odasında mıyız şu an?
Şelale tam hanım ağa gibi yiyorsun.
Ne yapayım? Çekme böyle ya.
He?
Çekme.
Çekmiyorum. Otel odasındayız, yapacak bir şey yok. Daha ne alacak bu bavul?
Bilmiyorum Aydın.
Yeter.
Bilmiyorum. Daha kapamam ben. Bak.
Ha, onu bırak. Onu bana vereceğim.
Ha.
Ben onu yapacağım sana.
Tamam.
Hı.
Bu da kalabilir.
Nerede şey?
Onu vazayı açacağız da o çantayı alacağız.
Tamam.
Sarı.
Ne yaptı bugün? Yanında mı yattı?
He. Yani battaniyenin üstünde, ayak ucunda.
Evet. Ha, bak benim Şilam'da morda yatıyor.
Burada hiç bu yastıklara çıkmıyor. Koydum yastık çıkmıyor.
E çıkmasın. İyi. Dün nasıldı şey apartman?
He?
Apartman. Çok sıcak maşallah. Of. Ha bu arada bir şey sormuşlardı, onu da söyleyeyim. Ben ayrı evde kalmamın sebebi Şila maalesef annemi ısırdığı için. Yani çiftlikteydi, terapideydi.
Ne?
Kaçta yattınız?
12. Ama şey, bir şey yoktu. Aha, yeni bir dizi başladı. El Kızı,
Hangisi?
Sabah 8'de yollardayız, haberin olsun.
El Kızı. Ay ya, yarın dişçi var.
Niye?
Erken kalkıyoruz 7'de.
Ay.
Dişçiye gidiyoruz.
O ilk istiyor.
Ha?
Hı.
İlk bakalım şuraya ne yapıyor?
İlk mi istiyor?
İlk gidiyor.
Tedavi sana.
Ha evet evet.
Neyse beklemeyi sevmez.
Hayır, onunla alakası yok.
Değil. Koronadan.
Ya Dilara söyledi onu bize zamanında.
Ha, ilk hasta sensin.
Evet, evet.
Ben?
7'de uyandıracaksın.
Kimler vardı Çan Çan'da?
İşte bu kadın tanımıyor. Beni tanıyormuş onlar da. Uzak oturduk 2 metreden. İşte bunu anlattı. Vallahi Şelale Hanım dedi. İlk zaman biraz ben de arada.
Sen şimdi rejime mi giriyorsun?
Evet. Yarın sabah buna başlıyorum.
Anladım. Bugün başla şu an.
Bugün ama 11'de yemedim ki doyana kadar.
Yo, sen bugün 7'ye kadar ye, 7'den sonra bir şey yeme.
Ama 2 yumurta yiyeceksin diyor. O çok tutuyor diyor.
Tamam. Ben bugün kendi diyetisyenimizi de arayayım, Mine Hanım'ı.
Heh, heh.
Onunla konuş.
Sen arada sırada uğra bana, o varlayım diye kıyma bana, hiçbir birazdan uyma bana. Denizleri aş da gel kurban olam. Eller yukarı, zaman denizleri aş da gel kurban olam. Haydi hoppa. Aman bırakırsan düşerim ellerine. Aman aman.